Hırs şükürsüzlük olduğu gibi hem sebebi mahrumiyettir hem vasıta-i zillettir. Hatta hayatı içtimaya sahip olan mübarek karınca dahi güya, yani karıncada böyle bir şey yok. Yani bana misal. Öyle olma demek yani güya. Hırs vasıtasıyla ayaklar altında kalmış ezilir. Neden? Ayaklar altında kalmış ezilir. Çünkü kanaat etmeyip senede birkaç tane buğday kafi gelirken elinden gelse binler taneyi toplar. Adam bankadaki parasının hesabını bilmeyen insanlar var. Ölünce bırakacaksın bir ekmek yiyorsun, bir çorba içiyorsun işte. Ha bu, bunu şöyle saçma sapan kimse anlamaz ya. Anlayacak hali de yok herhalde. Ya dünyadan kendimizi keselim falan. Ya böyle şeylere girme ya. Değil mi? Böyle şeylere bakma ya. Allah namına olmadıktan sonra Allah namına olmadıktan sonra para biriktirmek de caiz değil ki. Kimseye muhtaç olmamak için, Cenab-ı Hak yolunda harcamak için, ahiretine imar etmek için, insana gençlik, hayat, mal, mülk bunlar için lazım. Allah'a satmak için lazım. Yoksa gasp etmek için değil. Onlar da yeteri kadar var zaten. Çoğu insanı arkada bırakıp çekip gidiyor. Sadece onlardan kalan vebali yüklenip buradan çekip gidiyor sadece. Bir tane, birkaç tane yetecek halde bütün dünyanın hepsini toplamaya kalkıyor.